Kimler risk altındadır bu kalp damar hastalıklarında ya da damar sertliği, koroner hastası kimler daha risk taşır?
Ee, bir kere ilk başta da belirttiğim gibi e, bu koroner arterlerin daralmasına, tıkanmasına sebep olan aterom plakları e, zamanla gelişiyor. Zamanla geliştiği için de e, ilerleyen yaşlar dolayısıyla bir e, risk faktörü. yetmiş yaşın üzerindekiler e, risk faktöründe. Erkekler e, kadınlara göre e, daha e, risk altındalar.
Riskli.
E, bunlar tabii bizim değiştiremeyeceğimiz e, faktörler. E, bir diğer yandan e, hipertansiyon hastaları e, risk altında. Riski kalp e, damar hastalığı riskini arttıran e, durumlar. E, sigara çok önemli bir faktör. Sigara riski arttırıyor.
Tütün genel olarak hepsi herhalde.
Tabii ki yani az önce bir arkadaş sormuştu değil mi? Yani sigarayı bıraktım, nargileye başladım. Öyle bir şey e, yok maalesef. Son zamanlarda nargile de çok yaygın olduğu için e, onu kabul etmemiz, böyle bir şeye e, onay vermemiz mümkün değil.
Evet.
Ee, onun haricinde e, şeker hastaları, yani diyabet hastaları e, açısından e, risk oldukça yüksek. Artı diyabet hastalarının, o, o konuya birazdan geleceğiz ama işte e, ameliyat ve sonrası sonraki durumlar için diyabet hastaları e, ameliyat aşamasında ve sonraki aşamalarında da e, bizi zorlayan hastalar, risk altında olan hastalar ve kalp damar hastalığı riskini arttırıyor. E, Bir diğer husus e, kilo. E, Vücut kitle endeksinin özellikle otuzun üzerinde olduğu hastalarda risk artıyor. Ve bu kilonun e, bel çevresinde, yani göbek çevresinde e, birikiyor olması e, ayrıca kalp hastalıklarında e, bir risk faktörü. Beslenme alışkanlıklarımız, e, diyetimiz, yani yediğimiz, içtiğimiz e, bunları etkiliyor. Tabii bu
Belki biraz mesleki şeyler, hani hareketsiz işleri yapanlar, beslenmesi bozuk olup da hiç hareket etmeyen insanlar.
kesinlikle bence e, günümüzdeki en önemli risk faktörlerinden bir tanesi hareketsizlik, sedanter hayat dediğimiz e, yaşam tarzı. E, bunlar çok e, büyük oranda etkiliyor. Çünkü sedanter hayatta e, bir kere bir kondisyon yapamıyoruz kalp için. Yani kalp damarları içerisinde içinde. E, dolayısıyla bu tip insanlar, bu tip yaşam tarzı e, riski, riskleri arttıran faktörlerden bir tanesi.
Aşırı stres, onu, onu ilk baş, evet, evet, e, ilk başlarda ilk sıralara koymamız gereken risk faktörlerinden bir tanesi yüksek yağ, lipid, kolesterol düzeyi.
O zaten yok şimdi hiç.
E, bunlar da e, kalp damar hastalığı açısından riskleri arttıran e, faktörler.